Dışarıda birileri var. Tedbirinizi alın. Ben gelmeden bir şey yapmayın. Memati, böyle öğrenmeni istemezdim.
Ben de bana hain muamelesi yapılmasını istemezdim.
Ne alakası var Memati? Abdülhey'i öldü göstermeseydim hastaneden hiçbirimiz sağ çıkamayacaktık.
Ben öğrenince adamlar Abdülhey sağ, bunlar numara mı yapıyor diyeceklerdi ha?
Kimsenin bilmemesi daha inandırıcı yaptı.
Cahit biliyor usta. Doktor kız biliyor. Başka?
Tuncay da biliyor. Ama kimse onların yüzüne bakmıyor. Ne tepki vereceklerine, verdiklerine bakmıyor Memati.
Söylerdin, gereken tepkiyi verirdim usta.
Elini sıkacak mıydın yaşadığını bilseydin?
Gerekirse kafama bile sıkardım. Ne zaman neden kaçtım usta?
Memati! Tamam, kızmakta haklısın. Ama yaptığım plan sayesinde hepsinin tek tek tepesine bineceğiz.
Her şeyle ilgili plan yaptın değil mi usta?
Yaptım.
O zaman öğrenince ne yapacağıma dair bir planın vardır usta.
Memati, duygusal davranıyorsun.
Nasıl davranmamı bekliyorsun? En yakın arkadaşımı vurmuşum. Kendi ellerimle gömmüşüm. Sırf senin tepkiye ihtiyacın var diye günlerdir acı içinde kıvranıyorum usta. Nasıl davranacakmışım?
Önemli olan Abdülhey'in yaşaması değil mi Memati? 3 günlük acıdan konuşuyorsun. Ya bir ömür bu acıyla yaşasaydın?
Doğru söylüyorsun. Bir ömür aptal gibi yaşamak daha iyi.
Memati, ormanda adamlar var.
İçimde o kadar çok şey öldü ki usta. Merak etme, onlara da rol keserim. Abdül ölmüş gibi davranmam, Memati ölmüş gibi davranırım.
Memati, onu mu diyorum ben? Adamların bir hal çaresine bakalım.
Sen bakarsın usta.
Ne demek bu Memati?
Ben yokum demek.
Kardeş seni vurduğum için özür dilerim.
Ne yapıyorsun ortak?
Günah çıkarıyorum.
Memati, saçmalama.
Usta nasıl tövbe ettiyse ben de tövbe ediyorum. Bir daha da bu elime silah almam.
Memati! Ulan manyak mısın, deli misin, ruh hastası mısın, nesin be adam?
Kardeşim dediğim, uğruna öleceğim adamı öldürdüm.
Öldürmeyip ne yapacaktın? Keyfine mi sıktın sanki? Hadi. Hadi kalk. Kalk şuradan. Hadi hastaneye gidiyoruz, kalk.